Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün gene çiftlikteyiz arkadaşlar. Şimdi videomuzun başında şunları da söyleyeyim. Arkadaşlar Karabük merkezdeyiz. Çok soruyorsunuz neredesiniz, neredesiniz, neredesiniz diye. Karabük merkez arkadaşlar. Videomuza da geçmeden önce beğenip abone olup paylaşmayı da unutmayalım arkadaşlar. Bir de abone olurken şöyle abonenin kenarında bir nokta var. Yorumların yanında bir nokta daha var. Şöyle kenara doğru çekin onu. Heype diye bir puan verme şeyi var arkadaşlar. Onda puan verirseniz bizi sevindirmiş olursunuz. Bizi YouTube yapay zekası biraz daha öne çıkartıyor. Biraz daha izlenmemiz daha fazlalaşıyor arkadaşlar. Şimdi bugün videomuzda ne anlatacağım arkadaşlar? Bu kazın pazarı ile alakalı, kaz satışıyla, kaz alımıyla, kaz satımıyla alakalı biraz böyle dilimizin döndüğü kadar konuşacağız. Ama ilk önce şöyle bir şeyimizi gösterelim. Gelen civcivlerimiz ne yapıyor, kazlarımız ne yapıyor? Şöyle bir ufak bir gösteri yapalım. Bir iki dakika, ondan sonra şeye geçiş yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle. Bunlar bizim 52 tane gelen grubumuz. 52'de 52 duruyor arkadaşlar. Herhangi bir sağlık sıkıntıları yok. Yemleri önünde. Dediğimiz gibi çadırı bölmüştük. Şöyle gösterelim. Şöyle çadırı dediğim gibi böldük. Şuraya ot asıyoruz böyle akşamları falan. Bayağı bir ot oluyor. Kazlar da buraya giriyor çıkıyor. Canlar istediği gibi giriyorlar çıkıyorlar. Gölgelenmek istedikleri zaman burası daha dışarıya nazaran daha serin oluyor. Hava zaten serin arkadaşlar. Yani sıcak, tam sıcak değil. Hayvanlarımızın keyfi yerinde. Diğerlerinin de keyfi yerinde. Şöyle hemen ufaktan gösterelim ve şeyimize geçiş yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle düzeltelim kameramızı da. Evet arkadaşlar. Bunlar burada. Daha şeyden çıkacak, makineden çıkacak civcivlerimiz de var. Onlar daha çıkmadı. Çok az kaldı. Bayrama inşallah çıkacaklar galiba. Şimdilik şöyle bir gösterelim. Şimdi ben biraz daha şunu kapatayım ve yerime geçeyim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bize destek olmayı unutmayın. Abone olmayı, paylaşmayı. Şuraya 4 marşapa şeyi koymuştum. Ne kadar olmuş bakalım, şöyle içi birikmiş mi? Evet bakın, yarım şey dolmuş neredeyse. Yarım dolmuş neredeyse. Bu şöyle 80-100 litrelik bir şey. 40-45-50 kilo kadar, 45 kilo kadar, 50 belki yoktur da. 40-45 kilo kadar şey vardır. Ne diyorlar ona? Pancar posası arkadaşlar. Şimdi neyse ben kapatayım. Oraya geçeyim, yerimize konuşalım.
Evet arkadaşlar, yerimize geçtik. Şimdi gene şöyle söyleyelim arkadaşlar. Yani biz de görüyorsunuz, yatırım yapıyoruz. Çadır alıyoruz. Hayvanlarımızı çoğaltıyoruz. Tabii ki bu işin bir öngörüsü, bir ilerisi olmasaydı bu işleri de yapmazdık. Bizim gibi, yani biz belki daha ufağız ama bizim gibi kaç tane daha daha büyükleri var arkadaşlar. Yatırım yapıyorlar devamlı. İşte hep ben bazen söylüyorum, altın kazı söylüyorum. Adam bu sene 200 bin civciv sattı. 200 bini, 300 bine, 400 bine nasıl çıkartırım derdinde. Satarım derdinde değil. Nasıl çıkartırım derdinde. Nereyi daha yükseltirsek, nereyi daha çoğaltırsak onu derdinde. Yüceloğlu Kaz Çiftliği Fransa'dan özel bir ırk getirtti civciv olarak, özel izinlerle arkadaşlar. Yani sonuçta bu kaz piyasası yavaş yavaş, yani belki de yavaş yavaş değil, hızlı hızlı büyümeye başladı. Tabii ki bu piyasanın içinde iyi olanlar kalacak arkadaşlar. Yani her zaman öyledir. Yani küçük başta yapsanız, büyük başta yapsanız elenir, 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 iyi olanlar kalır. Bu işi gerçekten sevenler ilk önce sevecek arkadaşlar. Bu hayvanlar para değil, mal değil, can gözüyle bakanlar bu işte kalıcı olurlar arkadaşlar. Bu hayvanın ufacık bir rahatsızlığı olsa evinde akşam rahat yatamayan adam bu işi yapar. Ama hiç umurunda olmayan adam, sadece para gözüyle bakan adam <clears throat> bu işten zevk de almaz, kar da olmaz. Allah da bereket de vermez zaten ona. Arkadaşlar bu iş şimdi şöyle, ilk önce bu işi nereden başlarım, ne yaparım ve nasıl satarım? İlk önce arkadaşlar yeni başlayanlar için civcivden başlayacaklar arkadaşlar. Şubat, Mart aylarında alabilirler. <clears throat> Ocak, Şubat, Mart aylarında alıp damızlık yapabilirler. Ya da Nisan, Mayıs aylarında alıp kesimlik yaptırabilirler. Niye Nisan, Mayıs aylarında kesimlik arkadaşlar? Ocak ayında alıp da Ekim, Kasım ayına kadar beslemenin bir anlamı yok. Zaten bu hayvan 3-4 ayda, yani 3 ay. Biz mesela bizim kendi damızlıklarımız, şu anki kullandığımız damızlıklar şeylerde gördüğünüz genetik olarak çok üstün damızlık bunlar. 2 ayda 60 günde 65 günde 5 kilo gördüler arkadaşlar. Yani bunun civcivleri de aynı şekilde olacak inşallah. Çünkü genetik olarak iyi bunlar. Yani civciv satmış olsaydık bu genetikle hem kendimize <clears throat> bırakacaktık. Belirli bir süre çoğaltacaktık elimizdekileri de. Hem de dışarıda isteyenlere de vermiş olsaydık üstün genetikli civciv vermiş olacaktık arkadaşlar. Yani damızlık vasfına çok uygun olarak civciv vermiş olacaktık. Velhasıl arkadaşlar dediğim gibi bu işe başlayacak arkadaşlar damızlık yapacaklarsa Ocak ayında civciv alacaklar veya Şubat ayında, Mart'ta olur, Şubat'ta olur. Ama çok şeye kalmasınlar.
Kesinlik yapacak adamlar Nisan, Mayıs'ta olabilir insanlar, yani o şeyde de olabilir. Yok ben ikisine de yapmayacağım, direkt anaç alacağım derlerse arkadaşlar Ekim, Kasım aylarında alabilir anaçlarını. Bir ay, 1,5 ay adaptasyon süresi olur o anaçların kendi geldikleri yere. Oradan yumurtadan devam ederler. Yumurta işte bir ay, 1,5 ay, 2 ay sonra falan geldikten sonra hayvanlar yumurtlamaya başlar. Genetiği düzgünse, hayvanlar iyiyse, aldığınız yer belliyse, yani çiftlik çok iyiyse, yani bir sürü bunun şeyi var arkadaşlar. Yani aldım ben getirdim, ne olduğu belli olmayan hayvanları aldım getirdim. Ben her zaman derim kendi damızınızı kendiniz yapın, kendi civcivinizden yetiştirin. Çünkü dışarıdan gelen hastalıklı mı geliyor, neli geliyor, genetiğinde ne var? Çünkü siz bunu damızlık yaparsanız civcivine de o hastalık geçecek. Siz beklentiniz yüksek olurken beklentiniz baya baya düşecek arkadaşlar. Çünkü o size verim vermeyecek, hastalıktan başka bir şeyle vermez. Uğraştırır sizi. Dışarıdan yani tam ne olduğu belli olmayan hayvanları alırsanız sağdan soldan toplama sıkıntı olabilir. Tek kapı, tek yerden almaya çalışın. Bildiğiniz yerden almaya çalışın. Gördüğünüz yerden almaya çalışın. Eğer ki onu da yapamıyorsanız bizleri arayabilirsiniz. Destek oluruz arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim. Kafamda bir WhatsApp grubu hattı var. Birkaç kişi de böyle söyledi, istiyorlar. Şimdi yavaş yavaş ben milletin, işte herkesin, yani bu işe gönül veren kişilerin, ama özellikle yapacak kişilerin, bizim WhatsApp grubu kurarsam arkadaşlar sohbet muhabbet amaçlı değil. Yani nasılsın, iyi misin, bugün böyle miyiz, şöyle miyiz değil arkadaşlar. O özelden yapılacak şeyler, özelden konuşulacak şeyler. Bir WhatsApp grubu kurmayı düşünüyorum. Arkadaşlar gerçekten yapacak arkadaşların telefon numaralarını alacağım, o gruba ekleyeceğim. Bana Instagram adresimden, TikTok adresinden İbrahim Çiftlik'te, aynı o da Instagram'da da TikTok'ta da İbrahim Çiftlik'ten ulaşabilirsiniz. Buradan yorum yapın diyeceğim ama yorumlar karışıyor bazen, göremiyorum. En azından orada özelden yazarsanız, Instagram'dan falan özelden yazarsan oradan görebiliyorum. Bazen yorum yazıyorsunuz, o kadar çok yorum geliyor ki yani siz telefon numarası bıraksanız dahi ben o telefon numarasını görmeyebilirim arkadaşlar. Neyse, bu konuyu daha ben birkaç sefer daha videoların içinde anlatacağım. Bunu böyle bir özet geçeyim dedim. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi yumurta yapmak isteyen arkadaşlar, hemen ben yumurtamı alayım da civcivimi çıkartayım diyen arkadaşlar Ekim, Kasım, Aralık ayında anaç alabilir kendine. Civcivden anaç yapayım diyen arkadaşlar ne yapacak? Ocak ayında, Şubat ayında, en geç böyle Mart ayının ortalarına gibi Şeylerini, civcivlerini alsınlar ki yavaş yavaş kendilerini anaç yapsınlar arkadaşlar. Diğer döneme hazırlasınlar. Yumurta dönemini hazırlasınlar hayvanlarını. Kesimlik yapacak arkadaşlar da Nisan, Mayıs, yani o dönemlerde alırlarsa Ekim, Kasım ayına kadar rahat rahat hayvanlarını yetiştirirler, kesime verirler arkadaşlar. Peki bu kesime verilir, şöyle verilir veya civciv kime satılır, şey kime satılır, yani biz elimizde yetiştirdik. Kime satacağız arkadaşlar? Toptancılar var arkadaşlar. Hiç ondan yana sıkıntı etmeyin. Benim de birkaç tane bildiğim toptancı var. Zaten biz de öyle bir şey olmasa biz de yatırım yapmayız. Bu kadar yani çadırdır, odur, hayvan çoğaltıyoruz. Biz yanımıza da bir arkadaş daha aldık, makine mühendisi daha. Şimdi o da onun kazancı çok daha fazlaydı. Şey olarak, maddi olarak geldi gene bu işi yapıyor arkadaşlar. Bu iş hem biraz sevgi işi hem tabii maddiyat da istiyor. Bir kazanç da istiyor arkadaşlar. Şimdi benim burada tek başıma yani bu işi, hayvancılık işini tek başına yapmak biraz sıkıntılı arkadaşlar. Çünkü bunun şimdi kuluçka dönemi girecek. Yumurta toplama dönemi girecek. Yani hayvan sayısı çoğaldıkça şimdi burada onlarca yumurta toplayacağız. Onların saklanması, istiflenmesi, makineye konması, makineden takip edilmesi, onların nemlendirilmesi o makinenin içinde. Sadece makineye tavuk yumurtası gibi değil mi arkadaşlar? Makineye sok işte 20, 30 gün sonra, 28 gün, 30 gün, 31 gün sonra çıkart civciv değil. Bunun bir döngüsü var arkadaşlar. Onu da makine gelsin. O döngüyü de makinenin iç şeyinde size şey olarak, görsel olarak da anlatacağım onları. Böyle böyle yapa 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 böyle şey gibi, ders gibi böyle biz yapacağız, siz izleyeceğiniz. Siz de kendi makinenizde uygularsınız. Böyle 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 öğrene öğrene yapa yapa öğrene öğrene gideceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi toptancıdan yana sıkıntı etmeyin. Toptancılar var. Bazen dönem dönem fiyatlar düşüyor, çıkıyor. Bazen biraz daha 10-15 lira, 20 lira gibi çıkar. Bazen 10-15 lira, 20 lira gibi yükselir. Yani bu tabii ki bu şey piyasası da böyledir. Et piyasası da böyledir. Yani kırmızı et, beyaz et. Dönem dönem çıkar tavuk yumurtası. Dönem dönem çıkar, dönem dönem düşer arkadaşlar. Ama siz normalde yıllık bazda baktığınız zaman, yani günlük değil de yıllık baktığınız zaman mutlaka bir kar elde edersiniz arkadaşlar. Ama işi doğru yaparsanız bakın. Herkes bu işi yapmasın. Yani şimdi hem diyorsun yap hem diyorsun yapma diyeceğiniz. Arkadaşlar herkes yani bir kere yapmak isteyen biraz maddiyatı olacak. Arazisi olacak. Biraz böyle ekilebilecek, biçilebilecek veya ekilip biçilmiyorsa hemen böyle alanın bir tarafında otlatabilecek. Böyle hayvanlar, çünkü arkadaşlar bu hayvanlar açık alan istiyor. Bakın ben şimdi şurada şu şöyle küçük hayvanları göstereyim, bakın ne kadar mutlular şöyle. Bakın şöyle şöyle şurada hiçbir şey yok önlerinde. Sadece boş alanda oturuyorlar. Dışarıda olsunlar da nasıl olursa olsunlar yani. Böyle mutlular hayvanlar.
Hayvanlar böyle mutlu. Onun için açık alanımız olacak. Otumuz olacak arkadaşlar. Bol otumuz olacak böyle. Ottan sıkıntımız olmayacak. Ha, ottan sıkıntımız varsa ne yapacağız? Diyelim ki daha ileride bir bizim bahçemiz var, tarlamız var, bağımız var, bahçemiz var. Oraya ekersiniz, biçersiniz, hop önüne getirirsiniz. O da olur arkadaşlar. Arpa buğday ekersiniz, getirirsiniz. Yani buradaki işin en yani püf noktasını söyleyeyim, yem maliyetidir arkadaşlar. Bu kaz beslemenin yem maliyetidir. En şeyi yem maliyetidir. Yani bütçeyi zorlayan en yem maliyeti. Onun dışında bakın işte 20-25 günlük kaz palazları dediğim gibi gösteriyorum. Bende bir işi yok. Önüne yemini suyunu koy, çekil kenarıya, git istediğin yere. Şimdi ben zaten cuma namazına gittim. Hayvanlar açıktı burada. Kimse de yoktu. Başlarında kendi kendilerine yani bir şey de yok. Etrafı çevrili. Köpeklerimiz de var. Herhangi bir şey de yok. Yani sisteminizi kurarsanız burada şimdi 140-150 tane hayvan var. Daha bir yaklaşık bir yani 80-90 tane daha gelecek gibi, işte benim kuluçka makinelerinden çıkacaklarla bilmem nelerle falan biraz daha yükselecek o sayı. Yaklaşık 240, 220, 240 civarı bir hayvan şeyiyle gireceğiz arkadaşlar. Siz bana şeyi soruyorsunuz. Ruhsat meselesini soruyorsunuz. Arkadaşlar ben ona girmeyeceğim. O ayrı bir video konusu. Ben soruları bazen cevaplıyorum. Şimdi kime satarız derseniz dediğim gibi ben satma sıkıntınız olmaz arkadaşlar. Toptancıları var. Sizin sıkıntınız hayvanı ucuz beslemeniz. Ucuz besledikten itibaren sıkıntınız olmaz. Ama restoranda besler gibi kaliteli yemlerle böyle oh böyle önüne döktüm arpaları, buğdayları, mısırları böyle yaydım. Ondan sonra devamlı önünde işte piliç geliştirme yemleri işte böyle böyle beslerseniz arkadaşlar kar marjınız çok düşer. Yani hatta belki kafa kafaya gelirsiniz. Onun için ara dönemlerde mesela hayvanınızı aldınız civcivken biraz daha yetiştirdiniz. Bir o dönemde civcivken zaten biraz maliyetli oluyor. O civciv yeminden sonra ondan sonra mısır, arpa, ot o kadar. Ondan sonra o hayvan zaten kendisi kilo alıyor arkadaşlar. Ot yedirin. Ot yedirdikçe hayvan açılıyor. Açıldıkça arpa, buğday takviyesiyle de gider. Şimdi soruların bir tanesi kime satacaktık? Onu söyledik. Toptancıları var. Ondan yana korkmayın. Bizim de tanıdığımız var. Birkaç tane toptancımız var. Kars'ta var, Ankara'da var. Birkaç tane daha var arkadaşlar. Adana tarafında da var herhalde bir tane daha. Onların birkaç tanesinin telefonda var. Benden telefon istemeyin arkadaşlar. Ne olursunuz. Devamlı şekilde telefon istiyorsunuz. Ben onunla görüşeceğim, böyle yapacağım. Yani ben hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Başkasının telefonunu başkasına vermek. Çünkü elinizde daha hiçbir şey olmamış şeyin malın satışını yapamazsınız. Ben şimdi desem ki benim Bir koyun satıcısını arasan, ben bir koyun yapma ihtimalim var, sen koyun alıyor mu almıyor mu? Kaçtan alırsın? Yani böyle bir saçma sapan bir değişik. Yani o zamanın fiyatı ne olacak da? Yani bana şey gelmiyor. Yani bu ihtimallerle konuşmak karşıdaki adama da, karşıdaki adam da bana bu sefer şey yapıyor. Ya niye böyle telefon numarası veriyorsun, garip garip beni insanlar aratıyorsun diye. Yani yanlış anlamayın. Karşıdaki toptancı da bana bozuluyor. Yani biz de adamla şimdi iyiyiz, aramız, konuşuyoruz, şey yapıyoruz. O adamın derdi sohbet değil arkadaşlar. Malınız varsa alır, paranızı verir geçer. Yani oturup sizinle çay kahve o değil. O adamın işi gücü binlerce hayvanı alıyor, kesiyor, götürüyor. Veya canlı alıyor, alıp götürüyor. Onun bütün derdi o. O aracıdır arkadaşlar. Biz yani yapabilsek, kendi hayvanımızı kendimiz kesip kendimiz yapabilsek, hiç aracıya da şeye gerek kalmasa, kendimiz işleyebilsek, gerçek kazanç orada zaten de. Onu da inşallah zamanla, şimdi biz yavaş yavaş büyüdük. Büyüyoruz burada yavaş yavaş Allah'ın izniyle inşallah. Daha sonra biraz daha büyümeyi düşünüyoruz. Yerimiz de var. O zaman arkadaşlar kesimhaneyi de düşünüyoruz. Daha ilerleyen dönemlerde bir kesimhane düşünüyoruz. Ama kesimhaneyi yaparken tabii o kolay değil arkadaşlar. Hani söylerken kolay kesimhane diye. Bu iş evrak işine girdiğin zaman, devletle araya işi başladığın andan itibaren biraz iş karışıyor ama neyse onun da çözülür elbet. Bir sorunu bir şekilde çözülür. Dediğim gibi birazcık orada evrak işlerinde il il değişiyor galiba. Çünkü bizim Karabük'te 249 dediler. Bazı yerlerde 99 diyorlarmış. Bazı yerlerde 199 diyorlarmış. Ben de onu anlamadım. Yani kanun bir tane ise il il niye değişiyor diye. Onu ben hala çözemedim. Bir gün sizin için gideceğim İl Tarım Müdürlüğü'ne. Oradaki yetkiliyle diyeceğim ki gel kardeşim şurada beraber bir video çekelim. İnşallah öyle bir durum olur. Hem bu soruları, merak edilen soruları sana bir sorayım. Gerçekten biri orada mı, biri burada. Geçen geldi buraya. Bizim arkadaş da o. İl Tarım Müdürlüğü'ndeki arkadaştı. Geldi 249 tane de kadar dedi. Şey yok dedi yani hobi amaçlı geçiyor dedi. 250'nin üzeri dedi şeye geçer dedi, yani ruhsata geçer dedi. Ama dediğimiz gibi o kesimlik arkadaşlar. Bakın damızlık demeyin hiçbir zaman. Kesimlik. Her zaman kesimlik kaz. Velhasıl bazı arkadaşlar aradı bizi. 99 tane demişler. O da İl Tarım Müdürlüğü'ne gitmiş. Allah Allah dedim ya, 99 tane nasıl olur? Bana dedim 249 tane geldi buraya. Aynı hem bu işi yapan kişi geldi yani İl Tarım Müdürlüğü'ndeki bu işi ruhsat veren başındaki duran kişi geldi buraya. Dedim 249 dedi. Bana dediler ki 199. Birine demiş 199. Birine demiş ki normal 99. Yani bir değişik bir şey. Ben hala çözemedim.
İl Tarım Müdürlüklerine gidince siz de kendiniz de araştırın arkadaşlar, soruşturun. Bu kanun bir tane ama niye her ilde değişiyor diye. Ona göre de siz de bakarsınız bu işin ruhsat işi İl Tarım Müdürlüğü'nden başlıyor. Soruyorsunuz nereden ne yapalım ne yapalım diye. Arkadaşlar başlangıç yeri İl Tarım Müdürlüğü. Oradan gidiyorsunuz, yerinizi yurdunuzu onlar bakıyor haritadan oradan buradan. Size uygunsa buradan itibaren size diyorlar ki işte biz buradan başlatıyoruz. Ondan sonra Sağlık Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz. Oraya gidiyorsunuz, buraya gidiyorsunuz. Bir sürü su işlerine gidiyorsunuz. Birkaç bakanlıktan onay almanız gerekiyor. O kesimhaneyle veya ruhsatla ilgili. Biraz iş teferruatı uzun ama yapılmaz değil arkadaşlar. Yapılıyor sonuçta. Yapan bir sürü de yapan yer var. Gözümüzü korkutmasın. Korkutulacak bir şey yok sonuçta. Elimizde evrakla devlete, bizim devlet bizim devletimiz, millet bizim milletimiz. Tabii ki onlar da millete karşı sağlıklı et yedirmek için onlar da öyle uğraşıyorlar. Velhasıl dediğim gibi arkadaşlar işimizin başına geçin arkadaşlar. Bu işi yapacak, gerçekten ciddi anlamda yapacak arkadaşlar için söylüyorum. Önce araştırın arkadaşlar. Beni izlediniz mesela. Beni izliyorsunuz. Benden sonra da araştırın. Ya bu adam diyor ki ya bu şey neydi onun ismi? Civciv 500 lira diyor, 600 lira diyor, 700 lira diyor. Acaba doğru mu? Gideyim bir sorayım mesela. Ama dediğim gibi köy kazı civcivi değil arkadaşlar. Mast, orijinal Mast veya Legard veya Mamut veya G36. Bak bunlar orijinalleri olacak yani. Düzgünleri olacak. Karım kırmacık şeyle Çin kazıyla bilmem ne kazıyla kırılmış bilmem neliğini onunla karıştırılmış değil. Bana mesela başka bir yerden aradı ama tam yerini bilmiyorum. 650-700 lira fiyat söylemişler civcive. Bir haftalık civcive. Ben de dedi pazarlık yaptım, 650 liraya düşürdü dedi. Bu uygun mu diye sordu mesela bana. Dedim ki ortalama uygun 600-650 civarı dedim. Şu andaki şeyi uygun arkadaşlar. Onun için piyasa şu an bazı kırık civcivler var böyle daha uygun fiyatlı. Onlar ama kırıktır arkadaşlar. Dikkat edin şeylerine. Gerçekten çiftliğe gidin, kendiniz bakın. Bazen de çakallar var arkadaşlar piyasada. Başkasının şeylerini, çiftliklerini, videolarını çekiyorlar. Size mesela diyorlar ki kaz diyelim ki kaz civcivi piyasada 500 lirayı, 600 liraysa, 650 liraysa diyorlar ki 250 liraya size veririz. Hemen kaparayı gönderin. İşte hemen otobüse veriyoruz. Şöyle yapıyoruz. Size video atıyorlar arkadaşlar. Bakın o videolar başka çiftliklerin videoları. Kendilerine ait hiçbir tane kaz yok. Dolandırıcıdır bunlar. Hatta benim de, ben piyasada olduğum için, bildiğim için ben de bir bakayım dedim ne yapıyor bunlar diye. Beni de dolandırmaya çalıştılar. Bir kere belki bir videomda anlatmışımdır.
Van diye kendini anlattı o arkadaş. Dedim ki benim dedim orada emniyetten çalışan arkadaşlarım var. Ben dedim adresi ver. Biz oradan senin adresten alalım dedim. Adam o arada kapattı gitti. Beni de engelledi. Tamam, çünkü ben biliyordum dolandırıcı olduğunu. Arkadaşlar beni öyle bir bağlamaya çalışıyor ki yani kandırılmayın bakın. İşte Çorum kazı var, şu kazı var abi, hemen böyle hemen paketleriz, hemen göndeririz, hemen akşamına veriyorum otobüse. Yani onun için bildiğiniz, tanıdığınız yerden belki 3 lira 5 lira fazla olsun, sağlam olsun. Çünkü genetiği temiz bir şey al. Nasıl ki arabanıza, kullandığınız arabaya orijinal bir parça takmak istiyorsunuz, yan sanayisi ucuz oluyor, orijinali pahalı oluyorsa arkadaşlar bu işin şeyi de orijinali biraz daha iyi. Ama siz bu işi baştan başlayacaksanız iyi çiftlikten alın. İyi bilen insanlarla çalışın ki size daha destek olsunlar. Mesela biz bu sene inşallah bizden civciv alacak arkadaşların yanında olacağız. Nerede olacağız? Hem hayvanların gelişiminde ne, mesela arıyor, ben buna ne vereyim, vitamin mi vereyim, işte ne yemi vereyim, kaç proteinli yem vereyim, neyle başlayayım, ne yapayım diye. Onları biz söyleyeceğiz gerekirse. Nereden alacaklarını, ne yapacaklarını, nasıl protein yemi, kaç proteinle başlayacaklarını, hangi vitaminlerini vereceklerini onlara biz şey yaparız, anlatırız. Çiftliklerine de ziyaret ederiz. Adetli aldıkları zaman yani belki yani 150, 200 gibi, 250 gibi adetli alırlarsa çiftliklerine kadar götürmeyi düşünüyoruz. Arabamız da var Allah'a şükür. Elden teslim etmeyi düşünüyoruz. Hatta sonra teslim ettikten sonra da çiftlik ziyaretlerine de gitmeyi düşünüyoruz. Ayrıca da eğer ki satış pazarlama konusunda da yardımcı olmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Bizden alışveriş yapan arkadaşlar için söylüyorum. Biz elimizden geleni, çünkü bizim malımızı biz bildiğimiz için kalitesini onun için arkasında dururuz. Ama başkası bana gel şunu yap, bana şunu yap. Çünkü ben o kişinin elindeki malı bilmem. Hastalıklı mıdır? Nereden aldı? Ne yaptı? Vitamin mi verdi? Ben şimdi hayvanlarımı gözüm gibi bakıyorum. Vitaminlerim, şeylerim paket paket alıyorum. Yani ben de bilirim, öyle suyu koy geç. Boşuna para vermiyorum ben de yani. Sonuçta hayvanlarımız sağlığı açısından iyi olsun diye arkadaşlar hem vitaminlerini, hem probiyotiklerini, hem iç parazitlerini, aşıları varsa aşılarını. Pek aşılarını şey yapmıyorum ama şöyle belki şey döneminde yumurtlamadan böyle derz aşısında yapabiliriz. Bir bakalım, onun daha kararını vermedim. Bir karar verirsem onu da düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi kazcılık işinden korkmayın.
Kazcılık işinde şu anda herkes zaten büyük işletmelerde yatırım yapmaya başlıyor. Yavaş yavaş bu iş büyüyecek arkadaşlar. Bu işin bir kenarında da siz olmaya çalışın. Yani iş büyüyüp bittikten sonra da nereden yapayım, ne yapayım diye düşünürsünüz. Bu işin ufaktan da olsa yavaş yavaş tecrübesini kazanmaya başlayın arkadaşlar. Kaz işi kolaydır. Güzel, parası da karı da güzeldir. Beslemesi de kolaydır. Hastalık bakımından da dirençlidir hayvan. Kolay kolay tavuk civciv gibi, hindi civciv gibi değildir arkadaşlar. Civcivken de öyledir, anaçken de öyledir. Dayanıklıdır yani kolay kolay soğuktan, sıcaktan, ondan bundan etkilenmez. Antalya'nın, Muğla'nın sıcağında da olur, Kars'ın soğuğunda da olur arkadaşlar. Yani hayvanın adaptasyon şeyi çok iyi. Bizim bir tek buradaki maliyetimiz, en büyük giderimiz yem giderimiz arkadaşlar. Yem giderimizi çözdükten sonra bu işin tadından yenmez arkadaşlar. Dediğim gibi şeyi de çok güzel, kazancı da çok güzel arkadaşlar. Bakın hayvanın bir şöyle belki biraz videoyu uzatıyoruz ama bunu da söyleyeyim. Tavukla kıyaslanırsa, yumurta tavuğuyla özellikle arkadaşlar, bu hayvan bir tane yumurtası maskazının bu sene 150 liraydı. Seneye belki 200-250 lira olacak. Bir koli yumurta 150-160 lira. Bir tane yumurta 150 lira. Yani 100 lira bir koli yumurta, 150 lira bir koli yumurta, 150 lira bir tane yumurta arkadaşlar. Bu hayvan ikinci yaşından sonra 40-50 tane yumurtluyor. Bu hayvan tavuk ayda yani 365 gün, 365 günü de yumurtlasa, ki yumurtlamaz. Bu en güzel tavuk bile 250-300 tane kadar yumurtlar. O kadar yumurtlasa dahi 12 ayda 12 koli yapar arkadaşlar. 30 günde 30 gün hiç boş çıkarmasa 12 koli 150 yapar. Bir yumurta 150 lira yapar arkadaşlar. Ben anlatmamda belki bir sıkıntı vardır ama anlayan anlamıştır. Yani bir yerde 12 koli yumurta, bir yerde 50 tane yumurta ama fiyat olarak koli bazında adet olarak aynı fiyattalar. Bir tane kaz yumurtasıyla bir koli tavuk yumurtası, koli yumurtasıyla aynı fiyattadır arkadaşlar. Bir kaz 40-50 tane yumurtlar yılda. Bir tavuk her gün yumurtlasa 12 ayda 12 tane koli yapar. O da aynı fiyata gelir arkadaşlar. Bir adet koli, bir koli yumurtayla, tavuk yumurtasıyla bir adet kaz yumurtasının fiyatı, belki kaz yumurtası biraz daha da pahalı olabilir. Kazın cinsine göre bazı kazların ırkları daha da pahalı oluyor. Mesela Tolus kazları var. Onların yumurtası 1000 lirayı, 1200 liraya, 1500 lirayı da bulan Tolus kazlarının yumurtaları var. Dediğim gibi arkadaşlar, kaz işinde para var. Kar marjı çok yüksek. Yeter ki yapalım. Destek isteyen varsa biz buradayız. WhatsApp grubumuza kuracağız arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim, Instagram adresimiz ve TikTok adresimiz İbrahim Çiftlik'te. Facebook adresimiz İbrahim Çiftlik'te. Oradan bana özelden yazın.
YouTube'dan altında yazarsanız oradan çok yorumların altında karışıyor. Telefon numaranız karışır. Ben görmeyebilirim. Bana özelden yazın. Özelden yazarsanız arkadaşlar telefon numaranızı yavaş yavaş bir WhatsApp grubu kuracağım. Ama sohbet böyle nasılsın, iyi misin, kardeşim, canım, cicim, bu grup değil arkadaşlar. Direkt bu işi yapacak arkadaşlar, ilgili arkadaşlar lütfen bu iş buraya telefon numarasını bıraksın. Sohbet isterseniz bizim özel numaramızdan bizim gene sohbet ederiz. Onda yani bir sıkıntı yok. Ama herkesin görebileceği toplu bir grubun içinde sohbet etmek diğer arkadaşlara saygısızlık olur. Onun için o işi saygı ve sevgi çerçevesini bozmadan bizim ciddi bir şekilde WhatsApp grubumuzu kurarak bu işi de yürütmek istiyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.